İyi günler sevgili seyirciler. Kaliteli Yaşam programıyla yeniden karşınızdayız. Evet sevgili seyirciler, bugünkü konumuz kan bankacılığı ve kan bağışı olacak ve çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda. Başkent Üniversitesi Çocuk Hematoloji Bilim Dalı ve Kan Bankası'ndan Profesör Doktor Namık Özbek. Evet sevgili seyircilerimiz, soru ve görüşleriniz için bize ulaşmak isterseniz Kanal B yazıp boşluk bırakıp 3929'dan bütün operatörlerden bize programımız içerisinde ulaşabilirsiniz. Evet efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün çok önemli bir konudan yine bahsedeceğiz.
Evet.
Kan bankacılığı ve kan bağışından. Kan bankacılığı nedir? Amaçları nelerdir Sayın Özbek?
Kan bankacılığı kısaca ihtiyacı olan kişiler için kanın saklanması ve ihtiyacı olan kişilere ihtiyaç anında verilmesi olarak tanımlanabilir. İlk defa İkinci Dünya Savaşı sırasında bu fikir ortaya atılmış. Yaralıların kan kaybından ölmesi üzerine bunlara belli bir miktar kan saklanıp bir yerde rezerve edilip daha sonra verilmesi fikri ortaya atılmış ve bu devirden itibaren son derece büyük bir gelişmeyle seyretmiş kan bankacılığı. Şimdi yaptığımız iş kabaca tanımlarsak eğer ihtiyacı olan kişiler için kanı saklıyoruz ve ihtiyaçları olduğu anda veriyoruz.
Peki hocam, amaçları nelerdir?
Kan bankacılığının amacı mümkün olduğunca alıcıyı ve vericiyi yormadan ve onlarda herhangi bir reaksiyon, herhangi bir hastalık oluşturmadan bu işi başarmak. Yani alıcıdan kanı alıp, alıcıyı koruyarak alıcıdan kanı alıp vericiye vermek.
Evet, peki kan ihtiyacı Sayın Özbek en çok hangi hastalık durumlarında gerekir?
En sık kan ihtiyacını ameliyatlar sırasında hissediyor doktorlarımız.
Evet.
Ameliyatlar sırasında en çok kan veriliyor. Ayrıca kanser hastalarında özellikle kan nakli, kan transfüzyonu çok önemli arz ediyor. Onun dışında bir takım başka hastalıklarda da yapılıyor ama en çok ameliyat olanlarda ve kanser olanlarda bu ihtiyacı daha fazla hissediyoruz.
Peki kan vermenin veren kişilere bir zararı var mı?
Kan vermenin veren kişilere herhangi bir zararı yok. Belli kurallar içinde olmak şartıyla. Örneğin 3 ayda bir kan verirse eğer kişi herhangi bir zararı olmuyor. Biraz sonra o kurallardan bahsedeceğiz. Kan veren kişide ne gibi özellikler olması gerektiğinden bahsedeceğiz.
Bu şartları sağlıyorsa eğer kan vermenin kan veren kişiye herhangi bir zararı olmuyor.
Peki kan bağışı ne sıklıkla verilmesi gerekir? Biz hani izleyicilerimizden de vardır muhakkak. 3 ayda bir kan verilsin, işte sürekli kan verilmesi gerektiği belirtiliyor. Nasıl verilsin, ne sıklıkla verilmesi gerekir?
Şimdi kan kaynağı sadece insan olan bir ilaç biliyorsunuz.
Evet.
Yani çok önemli bir ilaç olarak kabul edebiliriz kanı ama kaynağı sadece ve sadece insan. Sadece insan olduğu için gönüllü insanlara ihtiyaç var. Bu nedenle 3 ayda bir kan verebilirsiniz diye insanlara söylüyoruz. 3 ayda bir kan vermenin herhangi bir zararı yok ve 3 ayda bir verenlere de teşekkür ediyoruz buradan. Genellikle yılda birden daha fazla veren bizim ülkemizde maalesef yok. Bu insanlara yararlı olabilmek için, kanserli, ameliyat olan insanlara yararlı olabilmek için mümkün olduğunca sık vermelerini öneriyoruz. 3 aydan daha uzun sürede kısa sürede olmamak şartıyla.
Evet, peki kan hazırlanırken hangi testler yapılıyor, hangi aşamalardan geçiliyor hocam?
Kan verirken yaptığımız testleri
Evet. Ekran, evet, izleyicilerimiz, evet.
ekranda görebiliriz. Şimdi mutlaka yapılan bir takım testlerimiz var. Örneğin kan grubu ve RH testi. Çünkü verdiğimiz ve aldığımız kişilerin kan gruplarının ve RH'larının birbiriyle uyumlu olması şartımız var. Kanuni zorunluluğumuz olan bir takım taramalar, infeksiyonların taraması var. Çünkü bir takım infeksiyon hastalıklarının kan yoluyla vericilere geçmesi olasılığı var. Bu nedenle kanuni zorunluluk olan bir takım infeksiyon taramaları var. Bunların arasında VDRL dediğimiz sifilis hastalığına karşı yapılan testi, HIV dediğimiz AIDS hastalığına karşı yapılan testi, hepatit B ve hepatit C taramalarını sayabiliriz. Ama bazen gereğinde hastaya özel bir takım testler yapıyoruz. Hastaya özel yaptığımız testlerde zayıf RH gibi, alt gruplar gibi veya bir takım özel enfeksiyonların taranması gibi bir takım testler yapabiliyoruz. Örneğin hepatit B riski çok yüksek olan hastalara HBC immünoglobulin dediğimiz hepatit B'yi daha kısa sürede gösteren bir enfeksiyon taraması yapabiliyoruz. Endemik bölgede olan kişilerde malaria taraması yapabiliyoruz. CMV ile ilgili tarama yapabiliyoruz ki CMV'si negatif olan insanlara kan yoluyla CMV dediğimiz sitomegalovirüs dediğimiz enfeksiyonu vermeyelim diye. Bunun daha ilerisine gidip İngiltere'de örneğin kan bankalarında prionları, bu dildana hastalığına yol açan enfeksiyon kaynağını tarayan İngiltere kan bankaları var. Ama bu taramalar rutin olarak uygulanan taramalar değil. Mutlaka yapılan taramalarımız dediğim gibi sifilis, hepatit B, hepatit C ve AIDS'e karşı HIV taraması.
Peki hangi enfeksiyonlar yönünden taranır bu
İşte bu dediğim enfeksiyonlar özellikle sifilis, hepatit B, hepatit C ve AIDS dediğimiz mikroplar kan yoluyla insanlara bulaşabilen mikroplar. Bunlar yönünden taramamız yeterli oluyor genellikle.
Peki, evet.
Buyurun.
Peki kanın uygunluğu nasıl denetleniyor hocam şimdi?
Kanın uygunluğunu denetlediğimiz bir takım testler var.
Evet.
Bu testleri ekranda görebiliriz. Bu testler arasında jelle yapılan yukarıdaki iki resimde ve aşağıda soldaki resimde görüldüğü gibi jel yöntemiyle yapılanlar ve tüp yöntemiyle yapılanlar var. Bu testler vasıtasıyla alıcı ile vericinin kanlarını biz birbiriyle karşılaştırıyoruz ve bunlar arasında uyumsuzluk var mı yok mu bunu saptamaya çalışıyoruz. Bunu saptadıktan sonra biz kanın güvenilir olduğunu da gördükten sonra bu kişilere güvenli olarak kanı vermiş oluyoruz.
Evet, peki verilen kanın uygunluğu nasıl denetleniyor?
Genellikle cross-match dediğimiz bir testimiz var. Bu cross-match dediğimiz testle verilen kanın uygunluğunu denetliyoruz. Bu cross-match'i biraz önce gösterdiğim gibi jel yöntemiyle veya tüp yöntemiyle yapabiliyoruz. Jel yöntemi biraz daha güvenilir ve dokümantasyonu daha kolay bir yöntem. Tüp yöntemi ise daha ucuz bir yöntem. Biz kendi kan bankamızda daha çok jel yöntemini kullanıyoruz.
Peki Sayın Özbek, kaç çeşit kan ürünü vardır? Biraz da ondan söz edelim.
Kan ürünleri normalde biz bir kanı aldıktan sonra belli ayrıştırma safhalarına gidiyoruz. Bu ayrıştırma safhaları ekranda görülecek bir santrifüj yardımıyla yapılıyor.
Evet. Evet, şu anda ekranlarımızda.
Santrifüj yardımıyla üçlü torbalara kanı alıyoruz. İlk önce ilk torbaya kanı aldıktan sonra bunun içinde tam kanımız oluyor. Bu tam kanın içinde hem kırmızı küreler hem beyaz küreler hem plazma dediğimiz kanın sıvı kısmı hem de trombosit dediğimiz ya da halk arasında beyaz kan olarak tabir edilen kanın pıhtılaşmayı sağlayacak olan kısmı yer alıyor. Biz bu üç torba içine bunları ayrıştırıyoruz. Önce eritrosit süspansiyonu yapmak için torbaları gördüğümüz santrifüj aletine koyuyoruz. Santrifüj aletiyle ayırdıktan sonra trombosit ve plazma olarak ayrılıyor. Daha sonra bu trombosit ve plazmayı da yine ayırıyoruz ve trombosit haline getiriyoruz. Plazmadan trombositi ayrıştırıyoruz. Böylece üç çeşit kanımız oluşmuş oluyor. Bir kanın sıvı kısmı, bir eritrosit dediğimiz kırmızı küreleri içeren kısmı, bir de plazma, trombosit dediğimiz kanın pıhtılaşmayı sağlayacak kısmı.
Evet, peki bu reaksiyonlara karşı ne tür önlemler alınması gerekir? Şimdi kan verirken ne tür reaksiyonlar izleniyor? İsterseniz onu konuşalım. Daha sonra da hangi önlemlerin alınması gerektiği hakkında bize bilgi verirseniz.
İsterseniz öncelikle bir sağlıklı donörden bahsetmemizi ister misiniz?
Buyurun, evet.
Bir sağlıklı donör nasıl bir kişi olması lazım?
Elbette.
Kan veren kişi. Çünkü işler oradan başlıyor. Daha sonra bu reaksiyonlara kadar gidiyor. Ekranda da görebiliriz. Kan veren kişinin tok, kendini iyi hisseden ve bilinen bir hastalığı olmayan bir kişi olması lazım.
18-60 yaş arası kişilerden kan alıyoruz. 18-60 yaş dışındaki kişilerden kan genellikle almıyoruz. En az 50 kilogram olması gerekiyor. Çünkü aldığımız miktardaki kan 50 kilogramdan daha hafif olan kişilerde bir tansiyon düşüklüğüne yol açabiliyor. Bu nedenle 50 kilogramın altında kişilerin başvurmasına gerek yok. Son 3 ay içinde kan vermemiş kişiler olması lazım. Son bir hafta içinde aferez platelet dediğimiz bu kanın beyaz kısmının ayrıldığı bir işlem var. Bu işlemi geçirmemiş olan kişiler olması lazım. Ve bu kişilerin bir yıl içinde kan ve kan ürünü almamış olmaları lazım. Onun dışında küpe, piercing, dövme yaptırmamış olanlar, 3 ay içinde aşı olmamış olanlar, endemik bölgelerde bulunmamış olanlar şeklinde bir takım şartlarımız var kan veren kişilerle ilgili. Örneğin küpe, piercing ve dövmenin niye istenmediği şeklinde şöyle bir zararı var.
Evet, neden zararı mı var? Evet.
Küpe, piercing ve dövmeler genellikle çok iyi şartlarda yapılmıyor, yapılmayabiliyor veyahut da buradan hepatit B ve hepatit C mikroplarının bu delme işlemi sırasında kişiye geçebilmesi söz konusu. Bu nedenle bir yıl içinde eğer bu küpe, piercing ve dövmeyi yaptırdıysa bu kişiler, bunların kanını çok güvenli olarak görmüyoruz. Güvenli olarak görmediğimiz için de bu kişilerden kan almıyoruz. Yine endemik bölgeler dediğimiz şeyde örneğin sıtmanın endemik olduğu bir takım bölgelerimiz var güneyde.
Endemik, evet.
Bu sıtmanın endemik olduğu bölgelerde bulunan kişilerden de kan almamaya çalışıyoruz. Çünkü sıtma mikrobunu saptayacak bir testimiz genelde çok olmuyor. Bu kan veren kişinin özellikle bu şeyleri, bu şartları sağlamış olması gerekiyor. Çünkü bu şartları sağlamamış insanlardan aldığımız kan direkt alıcıya yansıyor. Şimdi enfeksiyonların bir pencere dönemi dediğimiz dönemi var. Bu pencere döneminde biz enfeksiyonları biraz önce söyledik, hepatit B, C, HIV enfeksiyonu dedik, bunlara bakıyoruz.
Evet.
Ama pencere dönemi dediğimiz dönemde bu enfeksiyonları bizim testlerle saptamamız olasılığı yok. Testlerle bunları saptayamadığımız için enfeksiyon riski olan kişilerden, yani bu demin gösterdiğim enfeksiyon riski olan kişilerden biz kan almıyoruz. Böylece alıcının bir takım tehlikelere maruz kalmasını önlemeye çalışıyoruz. Özellikle çocuk hastalarda son 2 yıl içinde kan vermiş olan kişileri ve erkekleri tercih etmeye çalışıyoruz. Çünkü hanımlarda gebelikler nedeniyle bir takım kan duyarlılanmaları meydana gelebiliyor. O yüzden çocuk hastalara kan verirken daha çok erkeklerin vermesini tercih ediyoruz.
Evet, peki kan verilirken ne tür reaksiyonlar izlenir? Şimdi o soruyu size yöneltmek istiyorum.
Evet, kan verirken ne tür reaksiyonlar izlenebilir?
Evet.
Kan verirken genel bir takım reaksiyonlar var. Örneğin ateşi yükselebilir alan kişinin. Göğsünde basılıyormuş gibi bir his duyabilir. Değirmen taşı basıyor gibi derler genellikle. Terleme, titreme, Ve bunun yanında kendini kötü hissetme gibi bulgular meydana gelebilir. Kan verirken eğer bu bulgular varsa zaten sağlık ekipleri mutlaka bu kanı veriyordur. Bu bulgular varsa hemen kan transfüzyonunu durdurmak lazım. Kan transfüzyonu durdurulduktan sonra neye bağlı olduğu bulunup ona yönelik tedaviler yapılabilir.
Evet, peki ne tür önlemler alınabilir bu reaksiyonlara karşı?
Bu reaksiyonlara karşı alabileceğimiz en iyi önlem, bu reaksiyonların çoğunluğu kanın içinde bulunan ve beyaz küre dediğimiz maddelerden oluşan reaksiyonlar. Normalde vericinin kanında bulunan beyaz küreleri biz ayrıştırmadan alıcıya veriyoruz. Ama bu beyaz küreleri ayrıştıran bir takım sistemlerimiz var veya bu beyaz küreleri ortadan kaldıran bir takım sistemlerimiz var. Bu beyaz küreleri ortadan kaldıran sistemlerin en önemlisi kan ışınlama cihazları, ekranda göreceğiz.
Evet.
Kan ışınlama cihazlarıyla 25 Gray gibi bir radyasyon vererek hastalarda kanlardaki lökositleri azaltmaya çalışıyoruz. Ayrıca solda gördüğümüz lökosit filtresi denilen filtrelerle de kanın lökositlerini süzüp lökositten fakir bir kan elde etmiş oluyoruz. Bunun anlamı ne? Çünkü kandaki lökositler verici alıcıya gittiği zaman bir takım reaksiyonlara yol açabiliyor. Bu reaksiyonların en önemlisi ateş. Febril non-hemolitik reaksiyon dediğimiz bir reaksiyon bu. Genellikle bu lökositler yardımıyla meydana geliyor demiştik. Onun dışında hastalarda akciğer zedelenmesine, hatta akciğer makinesine bağlanmasını gerektirecek kadar şiddetli zedelenmeye yol açacak kadar reaksiyonlar görebiliyoruz. Yani kanın uygunluğunun denetlenmesi, alıcı ile verici arasındaki uygunluğun denetlenmesi her zaman yeterli olmayabiliyor. Bazı çok duyarlı hastalarda bu kanın lökositlerinin ayrılıp verilmesi gerekebiliyor.
Evet, peki hocam, merkez ve istasyon nedir?
Şimdi kan merkezi ve kan istasyonu dediğimiz zaman merkez kanı alıp demin gösterdiğim safhalardan geçirip kanı işleyebilen merkezleri anlamında. İstasyon dediğimiz zaman ise kanı belli bir yerden alıp başka kişilere dağıtan, yani kendi herhangi bir işlem yapmayan, sadece kanı alıp ihtiyacı olan kişilere dağıtan yerlere istasyon diyoruz. Bizim üniversitemizde kan merkezimiz var. Kan merkezi yapısı içinde biz kanı ayrıştırıp değişik komponentleri ayırıp ihtiyaç sahiplerine verebiliyoruz.
Hocam peki isteyen herkes ben mesela kan vermek istiyorum dediği takdirde kan verebilir mi? Biz az önce bahsettik ama izleyen...
İşte biraz önce bahsettiğimiz kriterlere uyan kişiler verebilirler tabii ve özellikle vermelerini istiyoruz. Demin söylediğim gibi kan kaynağı sadece ve sadece insan olan bir yapı. Eğer bu duyarlılığı göstermezsek hastalarımız bu ihtiyacı Hastalarımızın buna ihtiyacı olduğu zaman biz de kan bulamayabiliriz. Yani gerekli kanı bulamayabiliriz. Bu nedenle bu duyarlılığı göstermek lazım. Nadir bulunan bir takım kan grupları var. Özellikle onlarda bizim sıkıntımız oluyor. Örneğin AB negatif gibi, B negatif gibi nadir bulunan kan grupları var. Bunlar için de internette bir takım sayfalar var. Duyarlı bir takım insanların yaptığı sayfalar var. Bu internetteki sayfalara girerek bu kişilerle iletişim kurulabiliyor. Ve genellikle insanlarımız istendiği zaman, kendilerinden böyle bir şey istendiği zaman çok yardımcı oluyorlar ama istenmeden bu işi yapma alışkanlığımız maalesef Türkiye'de yok.
Yok, evet. Ama geliştirilmesi gerektiğini buradan belirtelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gezici araç ve çadırlarda kan bağışı kampanyaları yapılıyor mu? Neler yapılıyor bu konuda?
Yakın zamanda üniversitemizin kampüsünde de yapıldı biliyorsunuz belki. Gezici araçlarla geliyorlar.
Evet.
Bunu yapmak genelde Kızılay'ın inhisarında, Kızılay Kan Merkezlerinin inhisarında. Onlar değişik yerleri gezerek, örneğin kışlaları, okulları, başka yerleri gezerek kan topluyorlar ve bu aldıkları kanı kan bankalarına, yurt çapındaki kan bankalarına dağıtıyorlar.
Evet. Peki kan ücreti var mı hocam? Şimdi kan bankası diyoruz. İzleyicilerimiz merak edecektir. Kan ücreti var mı?
Şöyle, şimdi kan sadece alınmakla bu iş bitmiyor. Kanın alındığı bir torba var, bir takım işlemlerden geçiyor, santrifügasyondan geçiyor, işte komponentlere ayrılıyor ve bunun saklanması için bir altyapı gerekli. Örneğin kanı normal buzdolabında saklayamazsınız. Kan 4 ila 6 derecelik buzdolabında saklanır ama normal buzdolabında saklarsanız kan titreşimle kendi kendini hemolize sokar. Yani eritrositler parçalanır. Bu nedenle bunun için özel bir takım dolaplarımız var. O dolapları sağlamak zorundayız. Yani bir takım altyapı ve personel sağlanması zorunluluğu var kan bankasında. Bu nedenle kan ücreti olan bir ilaç diyeyim. Belli ücretler tabii ki hastalardan talep ediyoruz.
Evet hocam, bir de vatandaşın çile çekmeden kan alabilmesi için neler yapılması gerekir?
Türkiye'de kan bankacılığının özellikle geliştirilmesi lazım. Kızılay bu yolda bir takım adımlar atıyor benim bildiğim kadarıyla. Bütün kanlar Kızılay'da toplanıp daha sonra ihtiyaç olan yerlere dağıtılması gibi bir projeleri var benim bildiğim kadarıyla. Eğer böyle bir şey sağlanabilirse, yani merkezi bir yapı sağlanıp da o merkezi yapı içinde kanın dağıtımı sağlanabilirse tabii bizler için de yararlı olur. Çünkü Amerika'da örneğin bir başka eyaletteki kişinin kanı 6-7 saatlik uçak yolculuğuyla getirilip bir başka eyaletteki kişiye verilebiliyor. Avrupa'da da yine böyle bir sistem var ama bizde böyle bir merkezi ağ yok. Merkezi bir ağ sağlarsak, hangi kanın nerede olduğunu bilirsek, hangi vericinin nerede yer aldığını, çünkü bir takım nadir kan grupları var demiştim. Bu nadir kan gruplarını ve trombosit gruplarını içeren insanların ne yapacağını bizim mutlaka bir şekilde lokalize etmemiz lazım ve bu lokalize ettiğimiz yerden mesela örneğin böyle bir şey yapabilirsek İstanbul'daki bir insan Van'daki bir insana gayet rahat kan gönderebilir. Yani kendisi oraya gitmeden İstanbul'da kan alınır, o ayrıştırılır, Van'a gönderilir. Yani böyle bir yapının yapılması lazım kan veren kişilerin çile çekmemesi için. Ayrıca demin söylediğim gibi yine altını çizerek söylüyorum. İnsanların kan verme alışkanlığını kazanması lazım. Yani verebilecek insanların kan verme alışkanlığını sağlamaları lazım ki insanlar hasta olduklarında çile çekmesinler ve bu kanı rahatça bulabilsinler.
Peki hocam neler yapılması gerekir? İnsanların, izleyicilerimizin böyle teşvik edebilmek için neler yapmamız gerekir?
Genelde bir takım kampanyalar düzenleyebiliyoruz teşvik amacıyla ama onun dışında herhangi bir ücret vermemiz söz konusu değil veya herhangi bir promosyon vermemiz söz konusu değil. Çünkü bu kanunla yasaklanmış durumda. Yani kanın para karşılığında insanlardan alınması kanunla yasaklanmış durumda. Bu nedenle biz herhangi bir ücret veremiyoruz veren kişilere, kan veren kişilere. Ama kan verdikten sonra onlara meyve suyu ikram <laughs> ediyoruz. Artık bir kan şekerlerini yükseltmek ve kendilerini iyi hissetmelerini sağlamak için. Yapabildiğimiz bu kadar. Ama Amerika'da ve Avrupa'da bazı yerlerde kan para karşılığı alınabiliyor. Bir takım kan merkezleri para vererek kanı alıyor. Bunun da en büyük sıkıntısı para karşılığı kan veren insanlar genellikle herhangi bir kazancı olmayan, uyuşturucu kullanan veya kötü hayat şartlarında yaşayan insanlar oluyorlar. Bu insanlardan para karşılığı alınan kanlarda da enfeksiyon olma riski son derece yüksek oluyor. Bu nedenle biz de kan bankacılığında para karşılığı kan almak, yani donörlere, vericilere para vermek şeklinde bir uygulama yapılmıyor.
Evet, bir izleyicimiz soru yöneltmiş bize. Şeker hastalarından kan alınır mı diye bir sorumuz var hocam.
Şeker hastalarından kan alınmasında herhangi bir sakınca yok bildiğim kadarıyla ama kendileri açısından, yani kan vermelerinde bir sakınca yok ama kendileri açısından sakınca olabilir. O nedenle bilinen bir hastalığı olanlardan kan almak istemiyoruz. Yani şeker hastalığı bulaşıcı bir hastalık değil. Şeker hastasından aldığımız kanın verdiğimiz kişiye herhangi bir zararı da olmaz. Hatta biraz kan şekerini yükseltir, belki daha iyi bile olur ama bilinen bir hastalığı olan kişilerden onları kötü duruma sokmamak adına kan almak istemiyoruz.
Evet, kan verdikten sonra peki neler yapılması gerekir? Hani şekerli mi yenmesi gerekir?
Kan özellikle tok olması lazım diye söylüyoruz.
Evet, evet.
Eğer kendini kötü hissediyorsa şekerli yiyecekler yemelerinde yarar var tabii.
Ve o günü istirahatle geçirmeleri ve mümkünse sigara içmemelerini öneriyoruz. Eğer içenler varsa o günü istirahat etmelerini ve sigara içmemeleri gerektiğini söylüyoruz. Kan verdikten sonra böyle bir takım önlemlerimiz var.
Olması gerekiyor. Peki izleyicilere kan verme konusunda son olarak mesajlarınız nelerdir Sayın Özbek?
Lütfen kanlarını esirgemesinler. Kendileri de bir gün hasta olabilirler. Eğer birbirimize bu şekilde yardım etmezsek biz de bir gün ihtiyaç durumuna düştüğümüz zaman gerekli şeyleri bulamayabiliriz. O yüzden kan vermekten kaçınmasınlar ve lütfen kan versinler.
Evet ve herkesi burada kan vermeye davet ediyoruz biz de.
Lütfen, evet.
Çünkü her an herkesin başına bir hastalık ya da evet.
İstenmeyen bir olay gelebilir. Herkesin başına kaza, hastalık, başka bir olay gelebilir. Ancak insanlar o zaman anlıyorlar. Bizim bazı hastalarımızın yakınları daha sonrasında kendi hastaları iyileştiği halde düzenli olarak gelip kan vermeye başlıyor. Kendi başlarına gelince olayın ne kadar vahim bir olay olduğunu anlıyorlar ve böylece insanlara yardım etme yolunu seçiyorlar.
Evet. Hocam programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimiz de kan bankacılığı ve kan bağışı ile olan bilgileri zannediyorum edindiler bizden. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, Bir Kaliteli Yaşam programının bugün yine sonuna geldik. Yeniden birlikte oluncaya kadar hoşça kalın.